Tutturanlar Kulübü'ne özel ilk kuponuna iki yüz elli T L'ye kadar bonus tuttur'dan. Kampanyaya katıl butonuna tıkla, kuponunu oyna, ilk kuponuna özel bonusu kaçırma.
Vole ekranlarından herkese merhabalar. Tutturanlar Kulübü ile karşınızdayız. Yoğun bir hafta içi e, seansı yaşıyoruz biliyorsunuz. Dün akşam Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde dördüncü maçında Bayern Münih deplasmanına çıktı. İyi bir oyun, e, iyi bir mücadele e, fakat küçük detaylar ve bir e, Gary Lineker'in de zamanında altını çizdiği gibi bir Alman futbolu gerçeğiyle karşı karşıya kaldık. Bayern iki birlik üstünlükle üç puanı hanesine yazdırdı. Bunu konuşacağız ama bir yandan da tabii Konferans Ligi'nde temsilcilerimiz sahaya çıkıyor. E, tüm bu heyecanın yanı sıra yine diğer bütün liglerdeki hafta sonu oynanacak karşılaşmalara dair yine analizlerimiz, değerlendirmelerimiz olacak. Tam kadro karşınızdayız. Sevgili Serdar Ali Çelikler, Ilgaz Çınar, e, bizlerle bendeniz Irmak Kazuk tam kadro olarak tüm karşılaşmalara e, analizlerimizle, değerlendirmelerimizle yaklaşmaya çalışacağız diyelim. Ama öncesinde herkese bir selam verdikten sonra bir anonsumuz var. Her programın başında yaptığımız bir isterseniz onu bir izleyicilerimizle e, paylaşalım. Tutturanlar Kulübü'ne özel dokuz Kasım günü saat yirmi üç elli dokuza kadar oynayacağın ilk kuponunuza iki yüz elli liraya kadar bonus tuttur'dan kampanyaya katıl butonuna tıklıyorsunuz. Kuponunuzu oynuyorsunuz. İlk kuponunuza özel bonusu kaçırmıyorsunuz. Kolayca videonun altındaki linkten Tuttur'a gidip üye olabilirsiniz ve kampanyalardan faydalanabilirsiniz. Tuttur ekibi de sezon başından olduğu e, gibi e, yine her hafta e, farklı farklı güzel güzel e, ilgi çekici, birbirinden ilgi çekici kampanyalarla yine e, maç bültenlerini şenlendirmeye devam ediyor diyelim. E, tabii şimdi e, önceliğimiz Konferans Ligi'ndeki takımlarımız olacak ama isterseniz bir onun hemen öncesinde bir dün akşama bir gidelim. Ben yorumlarınızı, değerlendirmelerinizi de merak ediyorum. Ee, az önce söyledim aslında Lineker'in yapmış olduğu bir tanımlama var bundan seneler önce. Öyle özetlemek mümkün müdür? Ee, Ilgaz, istersen senle başlayalım. Ee, küçük detaylar e, ama Bayern'e Allianz Arena'da e, ne bileyim işte hani Dortmund ya da herhangi bir Bundesliga Bayer Leverkusen gittiğinde bile belki böyle e, bu kadar cesur oynayamayabiliyor en azından, öyle söyleyeyim. Daha belki sonuca dönüştürdüğü e, maçlar da oluyor ama e, nasıl yorumlamak lazım? Nasıl okuyorsun Ilgaz?
Ha, iki şekilde yorumlayabiliriz. Ee, hani klasik Hatice'ye değil neticeye bak. Doğrudur. Ee, neticede Bayern Münih altı puan almıştır. Ama e, özellikle bizim gibi Türk kulüpleri içinde e, bazen de e, neticeden ziyade Hatice'ye de bakmak lazım. Gidiş yolunu doğru belirleyebilmek adına. Yani şöyle söyleyeyim. E, Emre Belözoğlu'nun da ilk Avrupa maçı olan, ilk Avrupa maçı olan Borussia Dortmund deplasmanına gitmişti Galatasaray. E, hatta Emre Belözoğlu'nu otuzuncu dakikada, e, tırnak içinde söylüyorum bunu, e, sopa yediği için sahada, yani sürekli ezildiği için, fiziken ezildiği için de e, sahadan almak zorunda kalmıştı Fatih Terim. Galatasaray dört bir kaybetmişti o maçı.
E, fakat tam üç yıl sonra Galatasaray UEFA Avrupa Kupası'nı e, kazanmadan e, önceki e, iki, son iki maçta Borussia Dortmund'a e, eleyip çıkmıştı zaten. Yani finale giden yolda Borussia Dortmund'da ekipleri, rakiplerinden birisiydi. E, iki aşamalı olarak bakma sebebim bu. E, evet, yüz seksen dakikalık bir maçta yüz otuz dakika, yüz kırk dakika oyun planı olarak gayet iyi bir Galatasaray vardı. Ama sonrasında detaylar ortaya giriyor. Yani detay konusunda da e, herhalde Okan Buruk'u e, dün akşam en çok eleştirebileceğimiz nokta övgüden e, sonraki kısımda. Hani önce eleştiriyle başlayalım, e, övgüyle değil. E, ligde de Antalya Spor maçından beri gözüktü. Rize Spor maçı dahil, Kasımpaşa maçı dahil. Abdülkerim'in sol beke geçtiği anda, Davinson Sanchez'le sol stopere geçtiği anda e, Galatasaray'ın rot balansı kayıyor. Yani e, Türkiye'deki hangi otosanayiye götürürsen götür, o otosanayinin en iyi ustasına götürürsen götür, e, o usta bu rot balansı toparlayamıyor ondan sonra. Yani Galatasaray'ın triger kayışı kopuyor. Öyle denir değil mi? E, arabalardan pek anlamam ama triger kayışı önemlidir yani.
<laughs> Evet.
Triger kayışı koptu mu geçmiş olsun. Çok büyük sıkıntı çıkarmış. E, onu söyler ustalar. Galatasaray'ın triger kayışı kopuyor. E, Abdülkerim sol beke, Davinson Sanchez sol stopere geçtiği zaman dün de bunun sıkıntısı oldu zaten. E, yani e, herhalde e, hemen hemen e, tüm futbol severler de, e, detaylı izleyenler de, de e, çok detaya takılmadan sadece maçı izleyenler de şunu düşünmüştür. Yani keşke ilk Bayern maçında on bir başlayan Kazımcan girseydi de Abdülkerim hiç yerini değiştirmeseydi Davinson Sanchez'le e, beraber. Bunu işte iki bir oldu, iki iki bitebilirdi, sıfır sıfırdı, bir bir de bitebilirdi değil. Galatasaray'ın oyun planı üzerinden e, e, konuşuyorum. Zaten ikinci golde de e, Nelson tüy dikti e, net olarak. Yani geçen senenin en iyi adamı, e, Galatasaray'a şampiyonluğu Abdülkerim'le beraber e, getiren adamlardan, savunmanın sigortalarından birisi. Bu sene Galatasaray'ın sigortalarını arttırmış durumda. E, oyun planı olarak da e, Galatasaray burada biraz e, sekteye uğradı. Ligde de bu vardı. Bu Şampiyonlar Ligi'nde de bu oldu. Yani Okan Hoca burada e, daha e, seçici davranabilirdi bu değişiklik özelinde. Çünkü e, Angelino birdenbire yerde kaldı zaten. O değişiklik yapılacaktı. Çok belliydi e, muhtemelen. Keşke Kazımcan hazırlanabilseydi e, o noktaya. Ama tabii e, orada karar verici olan biz değiliz. O anlık karar verici biz değiliz. Onun baktığı yerden belki bu daha iyi bir çözüm olmuş olabilir. Ama bu çok net olarak e, eleştirilecek bir noktadır ama e, hem İstanbul'daki e, başlangıç oyun planı hem e, Almanya'da e, Thomas Tuchel'in baş, e, Thomas Tuchel'in düşündüğünden daha farklı bir şekilde başlamak, çok derine gömülmemek ama e, baskının metrajlarını çok iyi ayarlayabilmek, oyun planı olarak konuşuyorum. Birazdan oyuncu üzerinden konuşuruz zaten. E, bence e, gayet e, iyiydi. Yani net olarak e, bu seneki Bayern Münih'ten konuşuyorum. Yani Almanya'daki Bundesliga'daki e, hemen hemen tüm maçları da takip ediyoruz. E, Bayern Münih'e karşı en iyi oyun planı iki maçta da Galatasaray'daydı bence. Deyip topu Serdar Ali Reis'e vereyim.
Evet, Bayern Aynen. Pası sana atalım abi.
Ya grubun abisi belli abi. Yani niye yenildik demeye gerek yok. Grubun en iyi takımı belli. Bence grubun ikinci takımı da Galatasaray. Ee, yani Manchester United'ın kendi problemleri var. Kadrosu da öyle çok vay Manchester United kadrosu falan değil yani.
Aynen, uzun zamandır öyle zaten.
Yani e, Sofyan Amrabat iyi bir oyuncu. Ama mesela yani Sofyan Amrabat Galatasaray'da alabileceği bir oyuncu yani. Hani böyle çok acayip fark yaratacak müthiş bir oyuncu değil. Yani bir Goretzka değil yani. Dolayısıyla hani Galatasaray'ın kadrosunun yapısı itibariyle Manchester United'tan eksiği yok. Bana göre birçok yerinden fazlası var. Ee, burada Kopenhag enteresan işler yapıyor bence. Yani Galatasaray'da deplasmandan iki bir puan aldı. on kişi kalmasa bence üç puan alacaktı. Bayern Münih'ten bir puan alıyordu. Son dakikada. Kendi evinde. Manchester deplasmanda son dakikada penaltı kaçırdı. Evinde de yendi. Yani Manchester'dan Kopenhag dört puan alıyordu. Burada Kopenhag kadrosunun üstünde iş yapan takım. Onun dışında herkes kadrosu kadar oynuyor şu an. Yani Bayern de iyi oynamıyor. Ben Manchester maçlarını da beğenmedim Bayern'in. E, Kopenhag maçında hiç beğenmedim. Galatasaray maçında da son yirmi dakika beğendim şeyde. İstanbul'da. Yani yirmi yirmi beş dakika iyi top oynadılar. Onun dışında Bayern Münih kendini kasmadan on iki puan yaptı. Bu birincisi kadro kalitesi. İkincisi e, çok uzun zaman birlikte oynayan geniş kadrosu var. Üçüncüsü de biraz Bayern Münih özgüveni. E, Galatasaray bu maç için konuşuyorum. Bence öndeki dörtlünün dördü de kötü oynadı. Zaha'da, Ziyech'te, e, Icardi'de, Kerem'de. Yani bu iki tane üç tane pozisyona girersin zaten Bayern'e. Hani on tane pozisyona zaten sokmuyorlar seni. O özellikle kırk beşinci dakikadaki o Icardi akabinde Zaha'nın pozisyonunda gol olması lazım yani. O Zaha'nın onu yapması lazım. Hadi Icardi yapamadı.
Ziyech'in de yapması lazım. Bir tane daha vardı.
Ee, Ziyech'in tabii sağ ayakla kontrol ettiği topta sol ayağına geldi. Yani artık sol ayakla vuracaksın yani. O ikisinden birini yapman lazım. Onu yapamayınca adam işte bir kafayla atıyor golü. Onun dışında hani o Bayern'de ilk yarıda evet bir Sané'yle bir, bir tane pozisyonu var. Yanlış hatırlamıyorsam. Yoksa Musiala falan vuracak tabii canım yani. Birkaç tane vuracaklar. O kadar da olacak yani. Do yani dolayısıyla hani bu saçma sapan bir maç oldu açıkçası.
Herhalde canım yani.
Yani sen iki tane pozisyondan bir tanesini atacaktın. Adam işte bir duran topta attı golü. Evet, Nelson hata yaptı ve ikinci gol oldu ama Müller de hata yaptı. Sergio da golü attırdı. Yani birileri hata yapacak ki birileri de gol atsın. Dolayısıyla biraz kısmetsiz bir maç oldu yani, öyle söyleyeyim. Ee, yok Okan Hoca'yı da ben eleştirecek bir şey bulmuyorum. Yani Kazımcan'ı ben de olsam sokmazdım. sekseninci dakikada yani o streste al gir hadi oğlum oyuna filan Allianz Arena'da çok da yani çok da kolay bir karar değil.
Biraz ateşe atmak ya dönerdi gibi.
Ee, orada Nelson'a güveneceksin. Yapacak bir şey yok. Ben Okan Hocalık'ta pek bir şey görmedim. Biraz ön taraftaki dörtlünün bireysel kalitelerinin altında kalışlarını görüyoruz. Zaten tepki de aldı Ziyech. E, Galatasaray taraftarlarından. Zaha da aldı. Zaha, e, Mazraoui bize Zaha'nın nasıl marke edilmesi gerektiğini gösterdi aslında. Yapışık değil de uzak oynayarak. Yani onun atıp gitme özelliğini engelleyerek aslında. Ona iyi bir marke etti. İki maçta da. Ee, onun dışında bazı oyuncuları işte engelleyemiyorsun. Yani Coman her topta döndü adam. Yani ya da işte Kimmich dönebildi yani. Goretzka dönebildi.
Musiala da bela açacaktı aslında oyunda kalsaydı.
Ee, e, yani o her topta dönebilen adamlar fark yaratıyorlar. Onlar, işte onlar da işte yüz altmış yetmiş milyon euro abi. Yani yap, yapacak bir şey yok gerçekten, bazen yok. Burada mesela Tuchel'i tek tek bir şeyden övüyorum. Icardi oyundan alındıktan beş dakika sonra Upamecano'yu aldı. Yani Goretzka'yı geri çekti ve skor oynadı yani. Ve o sırada bir sıfırdı maç. Yani bir sıfırda bulmuşken üstelik. Yok abi Goretzka da stopere geçsin, ben ee, biraz daha hücuma yönelik hareketler yapayım falan de, dedi yani. Mesela orada da bir küçük bir fark yarattı. Ee, normal, bu sonuçlar normal. Galatasaray Manchester United'dan daha iyi takım. Her anlamda daha iyi takım. Yani kadrodan da iyi. Ee, Kel'in de sıkıntısı var. Kel'i kovarlarsa kötü bak. O kötü olur. Onu söyleyeyim. Hani şimdi milli araya giriyoruz. E, bu arada Kel'i gö- gönderir. Bir hoca getirir. Kimi getirir? Kimi ise getirmeseler bile hani e, McTominay sen devam et baba.
Bundan iyi olabilir.
Şey kaptan <laughs> kaptan oyuncu menajer olarak sen devam et deseler dahi bu Kel'den iyi olur. O yüzden hani orada çünkü kopmuş iş. Ama işte mesela sol bek Dalot abi yani. Hani biz Abdülkerim niye geçti falan diyoruz ama adam sol bek Dalot'yla falan oynamak zorunda kalıyor. O kadar sıkıntı, o kadar sıkıntılı bir kadrosu var aslında.
Tabii yedirdiği gol de feci.
Galatasaray Manchester United'la berabere kalacak. Yenilmeyecek yani. Kopenhag'la da berabere kalıp konuyu kapatacak. Bu yani yapacağım bir şey bu. Bu kadar basit. altı puanla da gruptan çıkacaksın. Ee, Bayern yener şeyi. Kopenhag'ı her türlü yener. Son maçta Manchester United'ı yener mi yenemez mi onu bilmiyorum. Böyle bakması lazım. Sakin olması lazım ama öndeki dörtlünün artık birazcık ee, bütün topu Icardi'nin üstüne atmaması lazım. Yani birazcık hadi beyler yani bir görelim numaranızı demek lazım. O zamana geldik bence.
Bana biraz daha yani ileride bireysel performanslar, kanatlar zaten çok uzun zamandır orada hani e, işte Tete'de oynasa, Zaha'da oynasa, başkası da oynasa oralarda hep bir inişli çıkışlı grafik oluyor ama sanki özellikle Kerem Icardi ikilisinde e, bence orada da Tuchel'e hakkını vermek lazım gibi geliyor yani. Hani biraz sanki Kerem'i özellikle Kerem Icardi bağlantısı direkt pasifize ettiler gibi e, gördüm ben. E, ilk maçta biraz daha Zaha odaklıydı sanki orası. E, Zaha'nın isminden ve C V'sinden de dolayı ama E, bu maçta biraz Kerem'i özellikle pasifize ettiler gibi e, düşünüyorum ama grubun geri kalanında Ilgaz sen nasıl görüyorsun? Şimdi içeride Manchester United maçı var. Ben şimdi e, geride kalan dört maça baktığımızda Serdar Ali'nin Galatasaray'ı işte grup sıralaması yaptı ya, hani futbol potansiyeline ve yaptıklarına göre ben de katılıyorum. E, şimdi içeride United'la oynuyor ve daha geride kalan bu dört maçlık performansı bana United'ı içeride yener dedirtiyor. E, ama Kopenhag'da finale çıkacak.
Evet.
Yani Kopenhag kendi adına finale çıkacak yani orası. Kendi ya tamam ya devam maçına dönecek orası.
Hı hı.
E, Galatasaray ise Manchester'ı yendiği senaryoda cebine bir şeyleri koyuyor zaten. E, sen nasıl görüyorsun yolunu?
E, tabii Okan Buruk'un nasıl planlayacağı önemli. O e, şunu da söyleyebilir. Bayern Münih'in yine Kopenhag'ı yendiği senaryoda abi biz on iki Aralık'ta Kopenhag deplasmanında her şey başımıza gelebilir. E, biz oraları bir geçelim. United'ı yakalamışken yenelim denilebilecek bir oyun planıyla da e, çıkabilir. Çünkü e, bu tarz tercihlerde hep şaşırtıyor Okan Buruk. Hani e, belirli maçlarda e, eksende. Geçen seneden beri yani kaybetmiş olduğu Beşiktaş e, derbisi haricinde e, tüm derbi maçları sürdüğü kadrolarla herkesi ters köşe yapmayı e, becerdi. Hatta dün akşam da kadro böyle beklenmiyordu. Yani hiç Angelino falan hiç e, sürpriz yumurta gibi çıktı. E, çoğu e, gazetelere göre veyahut da basından takip ettiğimiz televizyonlara göre öyle ifade edeyim. Yine e, bir sürpriz düşünecektir. Yani Manchester yenip e, tamamen e, bir turistik seyahat gibi denir ya ona. Hani turistik <laughs> seyahat etmek için Kopenhag'a e, düşünecektir. Zamanında biz final maçına gittik oraya, gezemedik Kopenhag'da, siz şimdi gezin diyebilir yani şeye, e, bizim e, Galatasaray topçulara. E, göreceğiz nasıl planlayacağına dair. Orada milli maç arasından nasıl döneceği önemli e, oyuncuların. Çünkü yani milli maç arası olacak. Lig maçı, lig maçından hemen sonra Manchester United maçı. E, oradaki o sürecin nasıl geçeceği önemli. Bunu sakatlık e, olarak e, söylüyorum sadece ve sadece. E, dün akşamki oyuna dair çok kısa bir şey söyleyebilir miyim sadece?
Tabii tabii.
Yani evet, e, Zaha, e, Zaha ile Ziyech e, biraz etkisiz gözüktüler ama e, orada temel problem bence Kerem Aktürkoğlu'nun e, nasıl koşu yapacağını ayarlayamamasıyla alakalıydı. Bilmiyorum dikkatinizi çekti. Ben özellikle ilk kırk beş çok dikkat ettim ona. E, Zaha ile Ziyech sürekli çizgiye bastılar. Yani orada e, rakip savunmayı aş, şey açma görevi vardı onlarda. Yani Alphonso Davies'le Mazraoui hiç içte e, daralarak oynayamadılar. Zaha ile e, Ziyech sürekli çizgiye bastığı için. Uzun toplarda da Icardi hemen hemen yani yüzde elli yüzde altmış topu indirdi kafayla. E, koşu yapılabilecek oyuncuların oraya. Yani hem Kerem hem de orta sahada koşu yapacak oyuncular e, koşu zamanlamasında çok ciddi sıkıntı yaşadılar. Yani Galatasaray içleri dolduramayınca, e, Zaha ile Ziyech de çizgide kalınca, bu bir oyun planıydı bence. Bence oyun planıydı yani. E, orada biraz e, sıkıntı yaşadı Galatasaray. Oraları doğru doldurabilseydi veyahut da Kerem, e, şimdi istatistiklere tekrar maalesef e, yeni giren bir e, durum daha var. E, Türkçe top için çağrı dediğimiz bir nokta. Top için çağrı yani. Türkçe olarak şey yaptığımızda total recall diyelim biz ona. <laughs> Öyle şey yapalım. Gerçeğe çağrı gibi. Top için çağrı.
<laughs>
Yani artık bir saniyeyle e, pası atacak olan e, oyuncunun e, pas rotasına doğru koşuyu yapabilme diye adlandırılıyor. Çok kısaca özet geçeyim. Kerem bunu biraz öğrenirse Galatasaray'ın oyun planında acayip işe yarar. E, ama dün akşam o anlamda çok kötüydü yani. Hatta ben Kerem'in de oyundan alınmasını bekliyordum e, o değişikliklerde. E, Okan Hoca Kerem'i oyunda tuttu. Demek ki güvendiği bir nokta vardı. Hatta artık hamlesi kalmamıştı. E, ama birazcık da e, Kerem'in koşu zamanlamasıyla alakalıydı dün akşamki e, oyun deyip topu vereyim tekrar size.
Peki o zaman e, Galatasaray kısmını en azından dün akşamki kısmını şimdilik kapatalım.
Tuttur'un sunduğu Tutturanlar Kulübü devam edecek.